Fatiş. Ne örüyorsun kız?
Ne arayayım Cemal? İş güç uğraşıyoruz işte.
<laughs> Hep iş, hep güç. Hani nerede aşk, nerede sevgi? Ha? Bunlar eksik işte senin hayatında kızım. Ama ben bu eksiklikleri tamamlamaya talibim yavrum.
<laughs> Senin ağzın ne kadar iyi laf yapıyor.
He.
Ama benim karnım bu laflara tok.
Etme kız. Vallahi çok özledim seni. Kokun burnumda tütüyor kız. Şş. Yarın diyorum, gece diyorum, misafir diyorum, odasında diyorum. Ne diyorum? Boşlukları sen doldur işte yavrum.
Ha şöyle doldurayım boşlukları.
He.
Defol git hamile karınla iyileş.
Fatma Allah'ın aşkına bir naz yapma ya. Ya yarın gel de azıcık muhabbet edelim. Yemin olsun Safo'nun muhabbeti hiç sarmıyor ya. Ama işte ne dediğimi.
Ne muhabbet edeceğim ben seninle? Aman! Sen beni ikna edemedin de şimdi rüşvet mi teklif ediyorsun lan? Utanmaz, arlanmaz seni, utanmaz, arlanmaz.
Dur kız dur, dur, dur. Ne rüşveti ya? Hemen celallanıyorsun öyle. Bak hayatımda kimseye yapmadığım şeyi yaptım senin için. Hayatımda ilk kez bir kadına çiçek aldım ya. Al gülüm. Gerçi senin kadar güzel değil ama.
Hakikat. İlk defa mı bir kadına çiçek veriyorsun?
He? İlk defa kız. Bana inanmıyorsan git Safo'nun ağzını yokla. Ona bile almadın mı ya çiçek? Ama sen başka tabii. Değerini bil işte.
Cemal.
<laughs> Sen ne güzel gülüyorsun la. Ya seni şöyle karşıma oturduğum 2 saat gülüşünü seyredeyim istiyorum biliyor musun? Neyse hadi şimdi bizi burada biri görmeden ben gideyim. Hadi Allah'a ısmarladık. Yerim seni la.
Güle güle.
Aferin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.